İns kokusu sinmemiş bâkir beldelerden geçerken hâtırâtına katran karası küfür tohumları saçıyorum.
Karıncalar ateşime su taşırken aziz güvercinlere senden bahsediyor. Dolunaylı geceler düşlüyor, arada çocuklara senli masallar okuyorum. Ağlıyorlar. Sen burada gülmelisin maça kızı. Onların ağlaşmalarına katık ediyorum sana duyuramadığım bileylenmiş en deli zılgıtlarımı. Bir tambur duymayıversin kulaklarım, en hırçın dalgalar vurur sahilime. Bir göğe bakar, bir de sen derim. Şiir hiç olmadığı kadar gebe kalır hüzne ve düşer leyl veyle. Biliyor musun, biliyor musun bana elvedan ve ele merhaban. Kaç katre efkar, kaç günah eder.
İns kokusu sinmemiş bâkir beldelerden geçerken hâtırâtına katran karası küfür tohumları saçıyorum.
Tanrısal iklimin bozulduğu 18 yaşımın soğuk kavgasıydı kınalı gözlerin. Burada gözlerini tavaf etsin çayyaş gözlerim. Elçilere inen asumani kelimatın ilkidir şu yayına oturtamadığımız aşkvari şey. Dedim ya, dedim ya Dilber, bir göğe bakar bir de sen derim. Geceleri masallarla uyutulmuş çocukluğu, severken uyutulmuş gençliğe kim değişir ki? Selcen kıza da acırım, derdimle dertlenir durur. Neçe zamandır tebessüm zuhur etmemiştir peçesinde. Uykumu rafa kaldırıp bir ağrı kesici yakıyorum ve taşrada şems batıdan doğuyor bugün. Vay Leyli, vay Leyli, vay.
Kirmanşani yarın gasiye azizim Kadir hayvime tasireniye ey hala Şirin şirine şirin şemale سفینه بینم خون حرامه شوی دلبری و تو تمامه.